Dünyada öyle yerler var ki buraya gitmek hayatınıza mal olabilir. İşte dünyanın en tehlikeli yerleri. Kanalımıza abone olduysanız hadi başlayalım. 1. Yılan Adası, Ilha da Queimada Grande, Brezilya'da bulunan bu adaya ayak basmak ölümcül olabilir. Metrekare başına 5 yılan düşen bu tropik ada dünyanın en zehirli yılanlarından biri olan altın mızrak başlı engerekle dolu. Bu yüzden Brezilya hükümeti adaya girişi yasakladı. 2. Çernobil Ukrayna'da 1986 yılında yaşanan nükleer felaket sonrası Çernobil dünyanın en tehlikeli bölgelerinden biri haline geldi. Radyasyon seviyesi hala ölümcül ve burada uzun süre kalan bir insanın ciddi sağlık sorunları yaşaması kaçınılmaz. 3. Danakil çöküntüsü Etiyopya'da yeryüzünün en sıcak noktalarından biri. Sülfür gazları, lav gölleri ve aşırı sıcaklık nedeniyle burası gezegenimizin en yaşanmaz yerlerinden biri olarak kabul ediliyor. Burada hayatta kalmak neredeyse imkansız. 4. Ölüm Vadisi ABD. Dünyanın en sıcak yerlerinden biri olan Ölüm Vadisi'nde sıcaklık 56 santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Bu aşırı sıcaklıklar nedeniyle burada uzun süre susuz kalmak ölümcül olabilir. 5. Lake Natron, Tanzanya. Kırmızı renkteki bu göl aşırı tuz ve alkalin içeriği nedeniyle canlılar için ölümcül. Göl suyuna düşen hayvanlar hızla taşlaşıyor. Bu yüzden burası Ölüm Gölü olarak da biliniyor. Dünyanın diğer enleri için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.